Çağır çağır ceylanları. <laughs> Köpek nasıl yapıyor? Yemi versene ona. <laughs> Mahir. Mahir gel ceylanlara bak gel. Bak ne kadar güzel ceylan maşallah. Uzat elini. Uzat elini. Çağır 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 çağır. Mahir. He geliyor geliyor, aç elini aç aç aç. Uzat uzat elini, uzat uzat elini. Uzat elini. Bir tane daha getir. Koş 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 koş. Ne yapıyor Mahir? Ne yapıyor köpek Mahir? Nasıl havlıyor? Mahir ata baksana ata. Mahir eğlenceli mi oğlum? Bak bir Mahir bana bak. Güzel oldu mu oğlum? Bak köpek de geliyor arkandan. Mahir. Bay bay yap. Bir daha yap. Mahir hadi koş Karatay'da koş. Merhaba de. Sevebilirsin bak atını içeri alıyor abi. Bunun adı ne Mahir? Aferin oğlum. Sev onu sev sev. Senin yanına da geçebilir oğlum. Bak. Bak Mahir senin atın burada bak. Gel merhaba de. <laughs> Sevdin mi? Gel büyük at. Mahir büyük at burada. Burada. Bakmak istiyor musun? Gördün mü büyük atı Mahir baksana. Aa. Mahir nerede? Yanına gitsene. Boynu uzatmaz oğlum. Bir git bakalım. Aa baksana. Evet tavus kuşu. Aşağı indiği zaman çok kanatlarını açabilir Mahir. Gel bu beyaz. Bak sana nasıl bakıyor? Rengi ne kadar güzel Mahir. Hadi gel. Bak tavus kuşuna baksana Mahir arkadan nasıl görünüyor. Evet köpek var, at var. Sen sevdin mi bunları oğlum? Sev onları. Ne yapıyor Mahir o? Poşet mi yiyor? <laughs> At ne diyor? Bak ceylanlar senin yanına geldi. Hadi git sev. Aç elini, elini aç.
Oğlum horoz bir şey olmaz. <laughs> Git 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 git.
Tavuklarla da oynayacağım. Köpeklerle de oynayacağım.
Tamam.
Atlarla da
Çağır çağır Ceylan'ı çağır. Ne yapacaksın?
Ata bineceğim.
Ata mı bineceksin? Abi hazırlasın atı. Ceylanlar da orada mı Mahir atlar? Mahir eğlenceli mi oğlum? Mahir ne yapıyorsun? Ata mı bindin? Dur sana önden çekeyim onu. Bak köpek de geliyor arkadan. Mahir. Eğlenceli mi Mahir? Sen atı sevdin mi? Gel. Geç bakalım. Geç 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 geç. Sonra ceylanlarla da oynayacaksın, tamam mı oğlum? Eğlenceli mi Mahir? Bak köpek de arkanızdan geliyor. Hadi koş Karatay'da koş. Mahir. Mahir koş Karatay desene. <laughs> Ceylanlar nerede Mahir? Nerede? Dur ceylanları da gösterelim. Bak orada ceylanlar da var. El salla onlara. Şuradaki atları da gösterelim. Mahir bir eğlenceli mi öyle? Mahir bize el sallasana bir tane elinde. Mahir. El salla. <laughs> Atın adı ne olsun oğlum? Karatay mı olsun? Doru nerede? Nerede Doru? Mahir. Bay bay yap. Bir daha yap. Mahir hadi koş Karatay'da koş. Söyle Karatay koş. Koş Karatay. Sesini kaldır. Seni duysun. Ne diyorsun? Duymadık.
Eğlenceli mi oğlum? Mutlu oldun mu? El salla. Ne yaptı Mahir? At nasıl ses çıkarıyor? Nasıl ses çıkarıyor atlar? Sesini kaldır. Hızlı koşsun mu birazcık? Mahir, ceylanların yanına da gideriz sonra, tamam mı? Bak buradalar. Mahir. Mahir gel ceylanlara bak gel. Çağır çağır ceylanları. <laughs> Hadi gidelim. Hadi. Git, hadi git git git. Tamam geliyorum hadi arkandayım hadi. Ceylanı çağır. Elini uzat, elini uzat. Kaçırdın oğlum. Çağır çağır çağır. Hangisini? Köpek nasıl yapıyor? Yemi versene ona. <laughs> Hadi hadi git yanına git ver. Hadi oğlum. Evet. <laughs> Buydu. Koş koş koş. Al eline. Mahir eline al, ceylanlara ver hadi. Burada burada diğerinde diğerinde. Burada burada bak. Şurada. Birazcık eline al. Çağır hadi git git onun yanına git. Koş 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 koş. O tarafa git git. Evet evet. Yavaşça git. Ver. Yavaşça git. Kaçtı mı? Gel gel buraya gel buraya gel. Uzat elini. Uzat elini. Çağır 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 çağır. Mahir. He geliyor geliyor, aç elini aç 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 aç. Aç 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 aç. Elini aç. O tarafa git yine.
Kaçtı mı? Uzat uzat elini, uzat uzat elini. Uzat elini.
Yedi.
Bir tane daha getir. Koş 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 koş. Gel koş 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 koş. Hadi bir daha ver, bir daha ver. Ah, ah gel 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 gel. Gel diğer tarafa gittiler. Hadi diğer tarafa git. Koş koş koş.
Tavuklar da mı bundan yiyor?
Evet. Mahir at nerede? Ata vermek istiyor musun öyle?
Şurada.
Evet.
Çok güzel.
<laughs>
Ben şuradaki adamı vereyim mi?
Kendi atına mı? Bence o da şey yapar. Ne yapıyor Mahir? Ne diyor köpek Mahir? Nasıl avlıyor? <laughs> Mahir ata baksana ata. Hadi ceylanlara ver gidelim. Hadi oradan git.
Baba, ceylanlara vermeyeceğim. Bütün hayvanlarla oynayacağım.
Tamam. Gel.
Ceylanlara vereyim.
Hadi ceylanlara ver. At sana nasıl bakıyor? Rengi ne kadar güzel Mahir. Hadi ceylanların yanına git. Bu taraftan sonra gidelim.
Yok. Bütün hayvanlarla oynayacağım. Bu köpekle oynamayacağım.
Tamam gel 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 gel. <laughs> Merhaba de. Sevebilirsin. Bak atını içeri alıyor abi. Sonra diğerlerinin yanına da geçeriz oğlum. Merhaba de. Bunun adı ne Mahir? Aferin oğlum. Sev onu, sev sev. <laughs> Bak Mahir attı seni ve atın burada bak. Gel merhaba de. <laughs> Sevdin mi? Gel büyük atlara da bak gel. Büyük atlara da bakacak mı?
Baba, atlar siyah şeyleri uzanırsan olur biliyor musun?
Gel.
Kirlenirler.
Bak Mahir büyük at burada. Burada. Bakmak istiyor musun?
Bu ne ya?
Gördün mü büyük atı Mahir? Baksana.
Bu ne?
Aa baksana.
Yanında da tavuk kuşu var.
Evet tavus kuşu. Aşağı indiği zaman çok kanatlarını açabilir Mahir. Gel bu beyazına da bak Mahir. Bak geç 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 yanına geç. Geç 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 geç. Bak tavus kuşuna baksana Mahir arkadan nasıl görünüyor.
Bir tane var. Bir tane var.
Burada var, bir tanesi de orada var.
Evet, köpek var, at var. Sen sevdin mi bunları oğlum? Ceylanlara da bakmak istiyor musun? Gel. Hadi gel gel ceylanlara da bak. Bu taraftan gel. Gel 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 gel. Nerede ceylanlar? Evet oğlum. Hadi şimdi ceylanlara bak, tavuklara bak. Abi gelseydi içeriye yanlarına geçerdin. Geç geç buraya geç, sev onları. Ne yapıyor Mahir o? Poşet mi yiyor? <laughs> At ne diyor?
Değil.
Bak ceylanlar senin yanına geldi. Hadi git sev onları git. Ellerini uzat bir. Tavuk falan da var içeride değil mi? Bak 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 bak. Mahir bak bak. Gel gel gel. Mahir'e versene eline. Mahir gel. Hadi elini uzat. Elini uzat bir, elini uzat. Doldursun. Hadi ver onlara, besle onları oğlum. Uzat elini. Bak ne kadar güzel bir ceylan maşallah.
Tavuklarla da oynayacağım. Köpeklerle de oynayacağım.
Tamam.
Atlarla da oynayacağım.
Çağır çağır ceylanını çağır. Tavukla civcivlerine ver. At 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 bakalım, at at at. Yedi mi o? Ver civcive şimdi. Çağır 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 çağır. Aç elini, elini aç. Oğlum horoz bir şey yapmaz. <laughs> Git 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 git.
Oynamak istiyor musun?
Evet ceylan da geliyor. Elini uzat, elini uzat.
Ceylan'ı vereyim mi?
Evet evet. Ama sen bu civcive uzat oğlum, o gelir.
Gel. Civciv.
Gel gel gel. Hadi ceylanını çağır. Hadi yeter oğlum, gidelim. Hadi görüşürüz de ceylan.
Gitmeyelim.
Hadi hadi. Hadi görüşürüz de Mahir.
Gitmeyelim.
Tamam. Mahir nerede? Öyle mi? Hangisini? Yanına gitsene. Boynuz atmaz oğlum. Bir git bakalım. Git git bir yanına. Mahir geliyor geliyor geliyor. <laughs> Sev onları sadece. Ne var? Bak Mahir, bu dağları arkadaşlarına gösterecek misin? Kocaman dağları. Evet. Nereye gelmişler? Hadi git bakalım. Gel gel. Koş bakalım, koş koş koş.
Heh. Efendim? Ne?
Baba gel.
Hadi git bakalım. Gidiyorlar, gel. Hadi görüşürüz de ineklerine. Köpek de mi geldi? Bak köpek geldi ineklerin yanına.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.